Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili gençler, Rabbimiz her birimizi yüzde yüz cennet adayı olarak yarattı. Yüzde yüz de cehennem adayı olarak yarattı. Kur'an'ımız ne diyor? İnna hedeynâhun necdeyn. Lekad halaknal insâne fî ahseni takvîm. Thumma radednâhu esfele sâfilîn. Hepimiz peygamberlik hariç, peygamberlik çalışarak, puan kazanarak filan elde edilen bir şey değil. Allah kimi murad ettiyse gönderdi. Daha da yok zaten. Onun dışında ulaşamayacağımız, cennetin giremeyeceğimiz bir seviyesi yoktur. Her doğan insan bu şartla doğar. Nedir o şart? Muhakkak cennetin en iyi adayı olur. Aynı şekilde cehennemin de yüzde yüz adayıdır her insan dedik. Bunu bir yerden belgelemem gerekiyor. Peygamber Efendimizin siretinde hepinizin hatırladığı bir ayrıntı var. İlk günlerinde İslam'ın nasıl bir duası vardı Efendimiz? Allah'ım iki Ömer'den birini bana yardımcı yap. İki Ömer'den biri. Ömerlerin biri Ömer bin Hattab radıyallahu anh. Öbür Ömer kim? Ebu Cehil. Nerede Ebu Cehil? Şimdi cehennemin en derin yerinde. Cehennemin de en derinde değil mi? Cehennem kütüğü adam. Peygamber aleyhisselam Efendimiz birini bana ver bunların. Güçlü kuvvetli adam ikisi de çünkü. Birini bana ver dediğinin bir tanesi cehennem kütüğü. Peygamber Efendimiz aleyhisselam ikisinin de kaderini bilmediği için Biri cehennemlik, cehennemin baş köşesinde biri, öbürü de cennetin baş köşesinde. Ama ikisi için de aynı duayı yapıyor. Bunlardan birini İslam'a ver diyor. Bunu biz bugüne ve kıyamet gününe kadar bütün insanlığın kaderine yansıttığımız zaman anlıyoruz ki her insan cehennemin baş köşesine de aday, cennetin baş köşesine de aday. Şeksiz ve şüphesiz Rabbimiz cennetlikleri de cehennemlikleri de yazdı. Hidayete ihsan ediyor, lütfediyor, kulları koşuyor. Şüphesiz bu böyle. Ama bize bağlantılı, bizi ilgilendiren bir bölümü var bunun. Nedir o? Herkes cennetin baş köşesinde veya cehennemin baş köşesinde olacak şekilde yaratıldı da fırsatları değerlendiremeyenler cehenneme yuvarlanıyorlar. Herkese Allah on saniyelik sürede cevabı verilecek sorular soruyor. Ebu Cehil de Ömer bin Hattab radıyallahu anh da aynı paralelde, aynı zaman içerisinde, aynı peygambere, aynı Kabe'nin önünde, aynı zamanda Allah'a gel diye davet buldular. Biri fırsatı değerlendiremedi, öbürü fırsatı çok iyi değerlendirdi. Bir, dedik ki herkes cennetin baş köşesi ve cehennemin baş köşesine adaydır. İki, diyoruz ki fırsatı değerlendiremeyenler cehennemin baş köşesinde yuvarlanıp kalıyorlar. Fırsatı değerlendirenler cennetin baş köşesine geçiyor. Kimi de baş köşesine değil orta yerine geçecek. Ama cennet ve cehennem konusunda herkes aynı fırsatlarla karşılaşıyor. Şimdi değerli ve ümmetimin umudu kardeşlerim, bugünkü hayata bunu tatbik edelim istiyorum. Mesele sadece Ebu Cehil gibi gavurluğun simgesi olmak, Ömer radıyallahu anh gibi Müslümanlığın simgesi olmak meselesi değil. Müslüman olduktan sonra da Müslümanlığın içinde de bu fırsatlar dizisi devam ediyor.
Allah her kuluna fırsatlar veriyor. Kimisi bu fırsatları değerlendirip zirvelere tırmanıyor. Kimisi de bu fırsatları değerlendiremiyor, olduğu yerde kalıyor. Veya işte yüz metre öteye gidiyor, beş yüz metre öteye gidiyor. Bugün sabah altı otuzda kurduğunuz telefon çaldı. Sabah namazına kalkacaksınız diye kurmuştunuz onu. Telefon çaldı. Çakı gibi yataktan fırlayıp lavaboya giden fırsatı değerlendirendir. Onu durdurup iki dakika sonra kalkarım, daha yarım saat var diyen fırsat kaçırandır. Kıyamet günü sabah namazından dolayı cehenneme giren, kaçırdığı fırsatlardan dolayı cehenneme girecek. Bugün siz yirmi yaşında, yirmi üç yaşında, yani delikanlılığın ve erkekliğin ve cinselliğin ve imtihanın doruğunda müminler olarak bir kere Allah sizi genç bir kızın önünde imtihan edecek. Bu seferlik bir muhabbet edip Nescafe içelim, bir dahakine inşallah takva olurum diyen herkes bir erkeğin düşeceği kadın bataklığına düşüp giden yola girmiş demektir. Hidayet eder Allah, tövbe lütfeder, geri gelir, bir umuttur. Ayrı bir mesele. Tıpkı sabah namazına kalkarken sonra bir dakika sonra kalkarım diyenin fırsat kaçırması gibi bir kere Allah onu karşı cinsin önünde, erkek veya kadın, karşı cinsin önünde fren sistemi tutacak mı diye imtihan etmek istemişti. O freni de o gün tutmadı. O gün freni tutmadığı için kaza yaptı, defolu hale geldi. O gün kaçırdığı fırsatın adı neydi? Fren tutma fırsatıydı. O gün freni tutsaydı, haşa, Allah'tan haya ederim ben, Avrupa'nın ortasında da olsam, maazallah, haramla işim olamaz deseydi, yedi kişiden biriyle arşın gölgesine çıkacaktı. Çünkü arşın gölgesinde gölgelenecek yedi zümreden bir tanesi de kim? O fırsatı değerlendiren adam. Değerlendiren genç veya ihtiyar. Burada arkadaşlar, Söylemek istediğim cümle şudur. Hayatımız beş vakit ezanla dolu, doğru. Ramazanlarla dolu, doğru. Zekatla dolu, doğru. Eğitimle dolu, doğru. İçki içmemek, zina yapmamak, kumar oynamamakla dolu, doğru. Bunları gelin biz başka bir isimle analım. Namaz, oruç, zekat, hac filan demeyelim. Hayatımız önümüze konmuş fırsatlarla dolu diyelim. Sonra diyelim ki namaz kaçırdım değil, fırsat kaçırdım diyelim. Namaz kaçırdım, kaza ettim diye teselli bulacağım. Fırsat kaçtı mı kazası yoktur hiçbir fırsatın. Namaza biz fırsat olarak bakarsak, kaza tesellisiyle oyalayamaz bizi şeytan. Çünkü namazın kazası oluyor belki ama niye kazaya bıraktığının hesabı kalkmıyor. Dolayısıyla namazı, öğlen namazını, sabah namazını fırsat olarak görmek başka bir şey. Bir ibadet olarak görmek başka bir şey. Aynı şekilde arkadaşlar, bir ümmet olarak biz belli vasıflarımız, karakterlerimiz, yaşam tarzımız var. Mesela biz peygamberin varisleridir diye alimlerin peşinden gider bir ümmetiz. Alime Peygamber aleyhisselamın hatırına hürmet eder bir ümmetiz. Sizden biriniz bir alimle bir camide namaz kıldıktan beş dakika sonra bir iş için karşılaştı ve on dakika o alimin yanında oturma fırsatı buldu. Onu hatıra fotoğrafı çektirmek için de değerlendirebilir. Değil mi? İşte bana bir referans yazar mısın filan yere gideceğim diye referans almak için de değerlendirebilir. Elini öpüp bana Rabbimin hatırı için iki cümle söyle, hayatım boyu ondan istifade edeyim der. O da ona iki cümle söyler. O iki cümle onun kurtuluşu olur. Hatıra fotoğraf çektirenler flaş yakalarlar, fırsat yakalayamazlar. Orada o alimin elini öpüp, o da onun elini yanaklarına tutup, yavrum bu gözlerle Allah'ın haram ettiğine bakma, tamam mı? Hadi bir öpeyim gözlerinden deyip öpse bir alim. Kolay kolay bir mümin genç, bir alimle böyle bir bağlantı kurduktan sonra o gözlerini haramda kullanmaz bir daha. Sadece sabah namazı değil fırsat demek ki. Bir alimle bir camide, bir konferans salonunun kenarında karşılaşmanın adı da fırsattır.
Kabe'yi görmek de bir fırsattır. Kabe'yi görür. Ulan bu devrilen finç neredeydi ya? O iyi ki Kabe'ye düşmedi der. İlk gördüğü heyecanını bir vincin altında bırakar. Halbuki her müminin Kabe ile olan yüksek tonajlı hasreti ilk on dakikadadır. Ondan sonra bina işte görüyorsun. O ilk on dakikada İbrahim Aleyhisselam'dan beri burada on milyarlarca insan tavaf etti. Ne onu ne yüzü, milyarlarca insan tavaf ediyor. Ey göklere kadar tekbirle dolmuş olan şu toprak deyip bağrını Kabe'ye atsaydı, Kabe'nin bir taşı kadar belki kendi bedenini Allah'a kilitleyecekti. O ilk anı vinç nereden düştü? Şuraya mı diyeyim, bu, bu örtüsü ipek mi, kumaş mı, burada ne yazıyor diye uğraşırken ilk fırsat gitti. Ondan sonra şüphesiz gavur olmayacak. Ama kalkan uçağa üç dakika rotarlı geldiği için yaya gitmek zorunda kalacak. Sorun bu. Gene gidecek, gene mümin. Müminliği konuşmuyoruz, gene gidecek. Ama saat dokuzda kalkan uçağa dokuzu üç geçe gelmişsin sen. Bir kere melekler seni ilk gördüğünde Kabe'yi ne ile, hangi heyecanla ve hangi yürekle Kabe'ye bakacağını görmek için beklediler. otuz beş yaşında Kabe'ye gittin, otuz beş senedir melekler seni bekliyorlar orada. Çünkü her yaratılan insanın yanında sağında solunda melekler var. Ölünceye kadar o onlar onu dolaşıyorlar. Korumaları, yazıcıları, izleyicileri, takip edicileri. Senin biliyorlardı otuz beş yaşında Kabe ile buluşacağını. otuz beş senedir o melekler ilk refleksini ölçeceklerdi senin. Sen de ilk reflekste ulan bu Araplar ne biçim yapmış bunu, Osmanlılar olsa var ya, oo, Osmanlılar bu kubbeleri altınla kaplardı. Selamun aleyküm. İlk fırsat gitti. Sana el alemin kubbesinden. Sen hani taşlarını İbrahim Aleyhisselam'ın ördüğü Kabe'nin seni İbrahim'e Aleyhisselam bağlayacak enerjisi. Mekanizmanın dışında kaldın. Sonra da estağfurullah ya Rabbi, ya Rabbi, estağfurullah, estağfurullah. Ey Kabe geldim, kucakla beni dedin ama dokuzu üç geçiyor.
Uçak kalktı. Gene gavur olmadın şüphesiz elhamdülillah, ama trenle gideceksin. Çünkü ikinci bir uçak vermiyorlar kimseye. Tarifeli uçak bunlar hep. Bu tarifeler bu sene belirlenmedi. Ne zaman belirlendi? Adem'i, babamız Adem'i yarattığı zaman Allah kaderde yazılmıştı. Senin uçağı kaçıracağın yazılıydı o gün. Şimdi güzel kardeşlerim, tekrar toparlıyorum. Hepimiz, ben, siz, anneleriniz, babalarınız, her saniye fırsat imtihanındayız. Çok basit örnekler veriyorum ki rahat anlayasınız. Bir alemi ziyarette, bir kütüphaneye girmekte, bir lokantaya girmekte, her yerde bir fırsattayız. Neden? Külle yevmin huve fî şe'n. Her an Allah üzerimizde murakabesiyle bulunuyor. Bir an Allah bizi kontrol dışısınız diyor mu? on saniye, yirmi saniye kontrol dışı yok ki. O zaman bizi görmek istediği her an kendisiyle murakabesi açısından baş başa yaptığına göre Allah hep fırsatlar var veya kaçmış durumda benim için. Sevgili genç kardeşlerim, canlarım, ümmetimin gelecekleri, bütün bu sözleri niye dedim biliyor musunuz? Her biriniz bu ümmetin geleceğinin umudu olmak için fırsat içindesiniz. Çünkü gençsiniz. Evlenip yuva kurarken o yuvanın samimiyeti ve ihlası bu ümmetin Mehdi'sini inşa edecek bir aile olma ihtimaliyle kurulabilir. Sen kızın diplomasına, babasının parasına takıldığın için fırsat gitmiştir. Tahsil yaparken Allah'ı, rızasını ve cenneti ikinci plana, diplomayı, forsu, şöhreti birinci plana aldığın için trenle gitmek zorunda kalmışsındır. Halbuki uçakta sana ta baban Adem belki elli bin sene önce cennetteyken Allah bilet kesmişti. Sen rotarlı kaldın, geç kaldın. Fırsat kaçırdın. Gavurluk yok yalnız. Biri gavur oldu olmadığı konuşmuyoruz. Ne dedik? Ebu Cehil ve Ömer kutupların öbür taraflarında ama kutbun içinde de bir yarış var. Cehennemde de yarış var. Şimdi Ebu Cehil'in ayağına su dökecek kimse var mı dünyada? Ya da, ya da bizde o on dokuz sene ezanı yasaklayan bizim Ebu Cehil'in ayağına su dökebilir mi bu kainatta hiçbir kafir?
E, gavurluğun da zirvesi var. Onlar da puan usulü çalışıyorlar. Müminlerin içinde de bir yarış var. Fırsat, fırsatın içine gömülmüş. Onun içine bir fırsat daha, onun içine bir fırsat daha gömülmüş. Ama ben burada size bir fırsatı daha söylüyorum. İçinizden herhangi birinin saçı kıvırcık veya boyu uzun veya gözleri çekik, kaşları çekik diye bu ümmetin yirmi sene sonraki umudu olmasını reddedebileceğimiz bir gerekçe olabilir mi? Gaybı biliyor muyuz? Herhangi birimiz yarın ben en az Ebu Bekir'in yanında olurum cennette, onu da geçerim gerçi de diye bir garantimiz var mı? Ben cennete giremem diye bir garantimiz olabilir mi? Hayır. Bizim ipimiz, hükmümüz, sözümüz Allah'tadır. Bizim hakkımızda ne yazdı bilmiyoruz, koşuyoruz ama. Fırsatları değerlendiriyoruz. Uçaktan trene kalmamaya çalışıyoruz. Sorun burada. Bunun için kardeşlerim size ben sabah namazlarını kaçırmayın demem. Kaçırırsanız kaçırın. Fırsat kaçırmayın derim. Alimlerle ziyaret ettiğinizde e, fotoğraf çektirin çektirmeyin demem. Ne çektirirsen çektir, bana ne. Ama o alimi bir daha senin ayağına göndermez Allah derim. O bir defaydı. Gönderirse tren olarak gönderir. İkinci defa gördüğünde ilk etkisi olmayacak sende zaten. Aa, geçen Fatih Camii'nde gördüğümüz hoca bu ya. Nasılsınız hocam, biz geçen sizinle fotoğraf çektirmiştik. Abi kardeş oldunuz zaten. O sana kırk defa rica etse sen gene sigarayı bırakmazsın. Ama öbür türlü yavrum, bir alim, bir hoca, bir baba olarak bu sigarayı sana yakıştıramadım dese, ölsen o sigaraya tutmazdın bir daha. Ulan Allah dostu kırmayalım bunu derdin. Fırsat gitti, trene kaldın. Derim ki size güzel kardeşlerim, sizin her biriniz bu ümmetin belki de son umudusunuz. Kendinizi trene bırakmayın. Çok iyi değerlendirin. yirmi sene sonra, otuz sene sonra bir camide namazlarını kılan, çocuklarını büyüten bir hacı dede olarak ömrünüz bitebilir. Hiçbir zarar yok. Hiçbir zarar yok. Biz büyük düşünürüz. Melekler bizi Rabbimizin huzuruna diktiği zaman, gel bakalım dediği zaman, dosyalarım geride açıldığında, dev dev hayaller, uçak kaçmasın diye havaalanında günlerce beklemiş heyecanlı bir genç, ama bilet sorunu olduğu için konmamış uçağa. Ama o orada vaktinde beklemiş. Hiçbir sorun yok.
Bunun için Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Müminin niyeti yaptığından değerlidir diyor. Niyeti büyük olanlar Allah'a büyük giderler. Yaptığın ibadet ne kadar büyük olursa olsun melekler onu Peygamber aleyhisselamın ibadetine ölçer, onun gibi değil der, puanını kısarlar. Ama niyetin ne kastettiyse Resulullah ben de onu kastediyorum ya Rabbi diye büyük olabilir. Olur. Size kim niyetinizi küçültecek bir kısa devre olma ipucusu veriyorsa o şeytandır. Senden bir şey olmaz. Sen geçen hafta sabah namazı kılmadın, sen cehennemdeki koltuk numaranı ayarla bari diyen şeytandır. Allah ise seni Darusselam'a davet ediyor. Darusselam, Peygamber Aleyhisselam'ın gireceği Adn cennetleridir. Kendinizi büyük görün. Her on dakikada bir belki ya da her dakikada Allah önünüze fırsat koyuyor, bunu unutmayın. Namaz kaçırmadınız, fırsat kaçırdınız olur. Çünkü hayatımız fırsatlar bütünüdür. Yıl üç yüz altmış beş günmüş. Günde yirmi dört saatmiş. Ben bu takvimi kullanmıyorum. Yıl üç yüz altmış beş milyon kere fırsatlarla yüzleştiğim hayatın adıdır. Bunun için ben yeni doğduğum güne sevinemem. Hiçbir zaman doğum günü kutlayamam. Ecelime yaklaştığım için bir sene kutlama yapacak kadar aptal değilim ondan. Ve bir de üç yüz altmış beş günde kim bilir ne kadar fırsat sorunum var diye biraz boynu bükük olmam gerekir. Çünkü her doğum yıl dönümümde ben geçmişin üzerine bir dosya daha koyarak öbür yıla geçiyorum. Umarım gençler size verdiğim bu mesajı bir fırsat olarak değerlendirirsiniz. Bu da bir fırsat çünkü. Hayat hep fırsat. İslam fırsattır. Ümmeti Muhammed'den olmak fırsattır. İnternetin hayatı çamur ettiği bir çağda mümin genç olmak, arşın gölgesine çıkacak genç olmak muhteşem bir fırsattır. Muhteşem, normal bir fırsat da değildir. Ben yüreğimin en derinliklerinden inanarak diyorum ki, Sultan Fatih'in İstanbul'u fetheden ordusunun zamanında yaşayan mümin bir genç olmak mı?
Bu internetin, medyanın, şer güçlerin hayatı tarumar ettiği bu dönemde arşın gölgesine doğru koşan mümin bir genç olmak mı diye sorsalar bu zamanı tercih ederim. Çünkü fitnenin gökyüzüne kadar yükseldiği bir zamanda sabah namazı kılan genç, haramdan korkan bir genç olmak, Fatih'in ordusunda Peygamber Aleyhisselam'ın müjde ettiği askerlerden olmaktan daha evladır. Neden? Bu zamanın genci umut gençtir. Çekirdek gençtir. Umarım, dilerim, dualar ederim ki Rabbim bana da size de bu fırsatı değerlendirme fırsatını verir. Peki, Allah'a emanet olun.